Trabzonspor'da Nenad Bjelica'nın göreve başlamasıyla birlikte önemli değişiklikler yaşanmaya devam ediyor. Bordo Mavililerde daha önce antrenmanlara katılmayan Abdülkadir Parmak, teknik direktör Bjelica'nın göreve başlamasıyla birlikte Trabzonspor'da antrenmanlara çıkmaya başladı. Sezon başında Gaziantepspor'a kiralanan daha sonra yeniden takıma katılan Abdülkadir Parmak, takımla beraber Ankaragücü maçı öncesinde idmanlara çıkmıştı. Trabzonspor'un takım kadrosunda yer almamasına rağmen, takımla birlikte idmanlara katılan Abdülkadir Parmak, bu süreçte kendini göstermeye çalışıyor. Bordo Mavililerle en son on sekiz Aralık iki bin yirmi bir tarihinde Hatayspor'u iki sıfır mağlup edilen maçta görev alan Abdülkadir Parmak, Fenerbahçe maçı öncesi bugün yapılan antrenmanda da ilk olarak takımla birlikte çalıştı. Ardından ise çalışmalarına yan sahada devam etti. Oyuncunun en azından antrenmanlarda da olsa kendini göstererek önümüzdeki sezon takımda kalmayı hedefliyor.